Evet, bugün Yakup kitabına bir giriş yapacağız. Yakup kitabında beş bölüm var. İsa'nın Yusuf ve Meryem'den doğan üvey kardeşi olan Yakup'tan bahsediyoruz. Yakup bu kitabı yazmıştır. Zaten bir birde de bunu açıkladığını görüyoruz. İsa'dan sonra kırk ile kırk beş yılları arasında yazıldığını düşünüyoruz. Ee, özellikle Yahudi imanlılara, Yahudi Hristiyan, Yahudi, Yahudilikten gelen Hristiyanlara yazıldığını e, biliyoruz. E, ana konuyu da bir yirmi ikide şöyle okuyoruz. Sözü dinleyip kendinizi aldatmayın, sözün uygulayıcıları olun diyor. E, hatta Yakup kitabına Yeni Antlaşma'nın Özdeyişleri e, ismi de veriliyor. Aynen Süleyman'ın özdeyişleri gibi e, bazı deyimler kullanıldığını, bazı sözler kullanıldığını görüyoruz. E, Yakup'un içeriğine baktığımızda e, birinci bölümde bir birden on sekize denenmeler boyunca dayanın e, diye başlıyor. Daha sonra yaşayan imanı gösterin, bilgece konuşun, Tanrı'ya itaat edin ve e, sonsuzluğun ışığında yürüyün diyor. Yakup'un yazarı neredeyse kesinlikle İsa'nın üvey kardeşiydi. Ee, İsa'nın üvey kardeşi Yakup, Yeruşalim Kilisesi'nde bir önderdi. Bunu Galatyalılar birde, Elçilerin İşleri on beşte, Elçilerin İşleri yirmi birde net bir şekilde görüyoruz. İlk kilise tarihçisi olan Hegesippus onu Adil Yakup olarak tanımlamış, olağanüstü tanrısallığına, Tanrı'nın yasasına itaat etme gayretine ve duaya olan bağlılığına özellikle tanıklık etmiştir. Hatta e, Hegesippus Yakup hakkında şöyle yazmıştır. Yakup'un dizleri dua etmekten o kadar çok nasırlaşmıştı ki develerin dizlerine benziyordu. Evet, Yosefus e, Yakup'un İsa'dan sonra altmış iki yılında şehit edildiğini yazmıştır. Yakup kitabının tarihi birkaç veri noktasından yola çıkılarak belirlenebilir. Ee, bazı şeyleri tabii tahmin ediyoruz. Onun için kırk ile kırk beş arasında olduğunu söylüyoruz. Yakup kitabının e, işte tarihi e, bazen tabii kırk yedi kırk sekizlere de dayanıyor.
kırk yedilere kırk sekizlere dayandıran da var ama e, daha e, erken olduğunu düşünüyoruz. Örneğin Pavlus İsa'dan sonra kırk yedi kırk sekizde Yeruşalim'e geldiğinde ve müjdeyi Yeruşalim'in Yeruşalim Kilisesi'nin önderlerinin önüne koyduğunda Yakup Pavlus'un teolojisini yakından tanımış olmalıdır. Yakup'un teolojisi e, Pavlus'un teolojisiyle gerçekten çelişemeyeceğine göre mektubunun bu ziyaretten önce yazılması, yazılmış olması mutlaka yazıl, bu, yani Pavlus'un kırk yedi kırk sekiz ziyaretinden çok daha önce yazılmış e, olduğu düşünülüyor. E, en zor e, teolojik konu Yakup'un ve Pavlus'un aklanma konusundaki öğretileri, öğreti, öğretileriyle ilgili ilişki. Acaba Pavlus'un e, aklanmayla ilgili söyledikleriyle Yakup'un aklanmayla ilgili söyledikleri birbirleriyle örtüşüyor mu? Şimdi bazıları Yakup'un e, Pavlus'un savunduğu teolojinin ikinci elden çarpıtılmasına tepki gösterdiğine inanmakta. Ya da belki de Pavlus'un konularına tepki göstermiyor, daha ziyade kendi kilisesindeki benzer temalara değiniyordur. Öğretisinin nedeni ne olursa olsun yakından incelendiğinde Yakup, e, Yakup ve Pavlus arasında doktrinsel bir çatışma olmadığını görüyoruz. Şimdi her ikisinin de kaygısına bakmamız lazım. Pavlus'un kaygısı neydi? Yakup'un kaygısı neydi? Bunları görmemiz gerekiyor. Pavlus'un kaygısını Romalılar üç yirmi birden Romalılar dört sekize kadar okuyoruz. Pavlus'un kaygısı aslında yasaldır. Yasa e, e, konusudur. Pavlus, Tanrı'yla nasıl doğru olabiliriz sorusunu cevaplandırıyor. Ee, evet, Pavlus Tanrı'yla nasıl doğru olabiliriz sorusunu soruyor ve bu soruya cevap veriyor. Şimdi Yakup'un kaygısı çok daha farklı. Ee, Yakup iki, on dört, yirmi altıda e, Yakup'un kaygısının aslında pastörel bir kaygı olduğunu görüyoruz. Yakup şu soruları soruyor. Kurtaran iman nasıl bir imandır? Şimdi Pavlus'un sorusunu hatırlayın. E, Pavlus Tanrı'yla nasıl doğru olabiliriz sorusunu soruyor ve bu soruyu cevaplandırıyor. Yakup ise kurtaran iman nasıl bir imandır? Kendimizi kandırmaktan nasıl kaçınabiliriz sorusunu soruyor ve buna cevap veriyor. Yani ikisi de aynı imandan bahsederken farklı e, kaygılardan yola çıkarak bunları cevaplıyorlar.
Şimdi imanlı olduklarını iddia eden ama imanları hiçbir işe yaramayanları sorgulayarak başlıyor iki on dörtte. Ee, bu tür bir imanın parmağını bile oynatmayan bir iyi dilek kadar iyi olduğunu söylüyor. Yani ve e, tabii iki on beş on altıda bunu söylüyor. iki on yedide de şöyle diyor. Eylemsiz iman ölüdür. İman ve işlerin birbirinden ayrılabileceği şeklindeki varsayımsal yanıta Yakup iki şey söylüyor. iki on sekiz yirmi altıda. Birincisi, imanı işlerden ayrı olarak göstermenin hiçbir yolu yoktur. İkincisi, e, tabii bu iki on dokuzda da şöyle diyor. Gerçeği sadece entelektüel olarak kabul eden iman şeytani olmaktan öteye gidemez. Evet, daha sonra işlerden yoksun imanın ölü olduğunu göstermeye devam ediyor. İbrahim'in İshak'ı kurban etmesi, e, Yaratılış yirmi ikide, e, e, İshak'ı kurban etmesi Tanrı'nın yıllar önce doğruluk olarak kabul ettiği imanın e, tamam, imanı tamamlamış ve yerine getirmiştir. Şimdi tamamlandı, yerine getirildi, hedefine ulaştırıldı, bitirildi e, anlamına geliyor. Şimdi kurtaran imanın hedefi Tanrı'yla doğru bir <clears throat> ilişkidir. Sevgi dolu itaati de içeren bir ilişkidir bu ilişki. Dolayısıyla işlerle aklanmış olmak, şimdi iki yirmi dört yirmi beşte bu ifadeyi kullanıyor. Dolayısıyla işlerle aklanmış olmak, Pavlus'un anladığı anlamda Tanrı tarafından doğru ilan edilmek anlamına gelmez. Aksine Tanrı'yla doğru bir ilişki içinde olduğu kanıtlanmış anlamına gelir. Yani Tanrı'yla doğru bir ilişki içerisinde olduğu meyvesiyle kanıtlanmış anlamına gelir. Şimdi meyvesiz bir ağaç ya da soluksu, e, e, meyvesiz bir ağaç ya da soluksuz bir beden gibi işleri olmayan iman da ölüdür. Ruhsuz beden nasıl ölüyse eylemsiz iman da ölüdür. Yakup'un anlatmak istediği kurtaran imanın yaşayan iman olduğudur. Pavlus da aynı fikirdedir. Romalılar altı on birde, Romalılar sekiz on üçte, Efesler iki onda Pavlus da Yakup'la aynı fikirde olduğunu gösteriyor. Biz e, Yakup'un bize, bizleri Mesih'e yönlendirdiğini görüyoruz.
E, bir e, E S V e, çalışma e, Kutsal Kitabında e, şöyle bir not var. Şöyle diyor. İsa sözlerinin doğruluğunu yaptığı işlerle göstermiştir. Sözleri günahın etkilerinin lütufkar ve ilahi bir şekilde ortadan kaldırılacağını duyuruyordu. Günahın fiziksel etkilerini ortadan kaldırarak günahın karşılığını fazlasıyla bulduğunu sık sık göstermiştir. Onun öğrencileri olmak isteyenler de benzer şekilde sözlerinin doğruluğunu işleriyle göstermelidirler. Bir de e, Williams'da Kutsal Kitabı İsa'nın Gördüğü Gibi Okumak adlı kitabında şöyle diyor. Yakup, İsa Mesih'e iman aracılığıyla lütufla kurtuluşlarını hiçbir iyi iş yapmamak için bir geçiş olarak görmeye eğilimli olanlara yazmaktadır. Böyle bir tutumun gerçek imanla hayvanat bahçesindeki bir kirpi kadar uyumlu olduğunu açıkça belirtir. Eğer babayı hoşnut etmek için yaşayan kişinin ruhu içimizde yaşıyorsa, babayı onurlandıracak şeyleri yaparak onu hoşnut etmek için yaşamaya başlamamız kaçınılmazdır.